Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Bismillah. Elhamdülillah. Değerli izleyenler, İftarlık ismiyle size ulaştırmaya çalıştığımız on on beş dakikalık konuşmalardan birisini daha hazırlıyoruz. İnşallah Rabbim bereketlendirsin, istifadeyi nasip etsin. <clears throat> Bu konuşmalar tabi hatırlatıcı. Nefsime de size de e, mutlak bir e, ilim e, e, usulüyle size sunulmuş şeyler değil. Bugün e, Ramazan-ı Şerif'le ilgili bundan önceki konuşmalarımızda bir şehir ve e, Ramazan ve e, e, Kur'an-ı Kerim, bir de oruç ve insan diye iki başlıkla konuşma sunmuştuk. Bugünkü konuşmamızda da orucun tarihçesi diye bir başlık atmak istiyoruz. Tarihi süreci orucun. Oruç, ruze, Farsça bir kelimeden bozulmuş oruç haline gelmiş. Bu mekanik bilgileri bir kenara koyalım. Sıyam, savm, Kur'an-ı Kerim'deki ismi on bir veya on üç defa Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Hazreti Meryem'in mesela susma orucu var. Susma orucu. Oruç bir defa bilinmesi gereken bir özellikle ve mutlaka insan için tedavi aracıdır. İnsanın manevi hastalıklarının tedavisinin e, sebeplerinin en önemlilerindendir. Ayrıca oruç insanın e, manen güçlenmesine yarar. Allah katındaki değerinin yükselmesine yarar. Dolayısıyla oruç insanın iradesini keskinleştirir. Bu alanda söylenecek çok şey var. Benim bu kısa girişi yapmamın sebebi, oruç İslam'la başlamış değildir. İslam diniyle başlamış değildir. O yüzden orucun tarihçesi dediğimizde bir Nebi Aleyhisselatü Vesselam'dan önceki Adem Aleyhisselam'a kadar olan süreçte oruç nedir, ne değildir, var mıdır, yok mudur? Bir bu başlık atılabilir. Bir de Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında oruç diye bir başlık atılabilir. Nebi Aleyhisselatü Vesselam'dan önceki oruçla ilgili akademik pek çok çalışma var. En, en basitinden Diyanet Vakfı'nın efendim ilmihalinin, e, İslam ilmihalinin oruç maddesine bakarsanız kardeşlerimiz çok güzel şeyler hazırlamışlar. Okunabilir. Ama genellikle e, biz e, ayet-i kerimeyi okurken hatırlatıyoruz. Kutibe aleykumus sıyam. Oruç farz kılındı. Kime? Ya eyyühellezine amenu. Aklı başında olgun müminlere, müminlere, müminlere farz kılındı. Kafirler için böyle bir sorumluluk yok. Kema kutibe alellezine min kablikum. Sizden öncekilere farz kılındığı gibi.
Genellikle e, ilgi çeken taraf şudur. Sizden öncekiler tabirinden insanlar Hristiyanlık ve Yahudiliği algılarlar. Anlarlar demiyorum. Bir algıdır bu. Genellikle Hristiyanlık ve Yahudilik söz konusu edildiği için. E şimdi eğer orucun tarihi sizden öncekiler Hristiyanlık ve Yahudiler, Yahudilikten ibaret olursa e hemen hemen işte Hazreti İbrahim'le veya Hazreti Musa ile başlaması lazım. Yahudilikte Hristiyanlık da Yahudilikte oruç, Hristiyanlıkta oruç dersek Hazreti Musa ile başlaması lazım ki İbrahim Aleyhisselam'dan da çok sonra. Dolayısıyla orucun tarihinde sizden öncekiler kavramı, terimi, terkibi veyahut da Adem Aleyhisselam'a kadar öncekilerin tamamını kapsar. Yani kitabımızda öncekilerden kim anlatılır? Adem Aleyhisselam kıssası var. Efendim Salih Peygamber kıssası var. Lut Aleyhisselam kıssası var. Hud Peygamber kıssası var. Yusuf Aleyhisselam kıssası var. Yakup Aleyhisselam kıssası var. Musa Aleyhisselam kıssası var. Bunun haricinde insanlığın bilmediği peygamberler var. Dolayısıyla Adem Aleyhisselam bizden öncekilerden ise ki öyledir, o zaman Adem Aleyhisselam'da oruç olmalı, var. Aynı şekilde İdris'te, Şiit'te, Lut'ta, Hud'de, Zülkarneyn, e, Zülkif'te, Zekeriya'da, Yahya'da. Kısacası oruç öncekilerin tamamında olmalı. Nitekim tarihi e, çerçevede özellikle din merkezli baktığımızda hem Tevrat ve hem de İncil orucu kesinlikle var olarak bize gösteriyor. Ve çok ilginçtir. Biraz okunduğu zaman göreceksiniz. Hem Yahudilikte hem Hristiyanlıkta oruç kirlerden, şirkten, isyandan, azgınlıktan, nefsi gemleyebilmek için tutulur. Hakikatında manevi yükseliş için tutulur. Yani oruç bizde neyse anlam olarak hedef noktasında onlarda da odur ve kitaplarında şu anda aynı açıklama halen vardır ve yapılıyor. Oruç konusunda bu bilgi önemli. Biliyorsunuz oruç bir, yeme içmeyi iptal eder. İki, hanımlarla ilişkiyi, cinsel ilişkiyi, cinselliği öteler. Yani oruçluya yasak olan şeyler yemek içmek, zahirde görüneni kastediyorum. Yemek, içmek ve cinsel ilişki. Bu üç şey. Yeme içmenin yokluğu zaten e, bu kadına karşı zafiyeti veya erkeğe karşı zafiyeti. Yani çift taraflı cinselliği kastediyorum. Zaten yeme içme yoksa bu alanda da bir kösülme vardır. Yani yavaşlama vardır. Yani gözün azgınlıktan korunması vardır.
Dolayısıyla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'de ki geleceğiz. Efendimiz'de oruç kısmında, tarihi kısmında söyleriz belki. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam ayet-i kerimeler var malum. Evlenmeye gücü yetmeyen eyama diyor. Ve enkihul eyame. Evlenmeye gücü yetmeyenleri ve bekarları evlendiriniz cümlesi var. Resulullah aleyhissalatü vesselam böyle evlendirilemeyen, evlenmeye de gücü yetmeyen delikanlıların gözünün cinsellikten uzaklaşabilmesi için, kendini tutabilmesi için Allah Resulü orucu tavsiye ediyor. As-sıyamu cünne. Oruç bir kalkandır o yüzden. Biz bu vadide sözü uzatmayalım. Ama oruç bir şifadır. Hangi doktorla konuşursanız konuşun. Vücuda yemeğin bir müddet girmemesi vücudun dinamizmi için zarurettir. Fakat biz bunun için yapmayız. Biz şunun için yaparız. Ya Rabbi, biz seni o kadar çok seviyoruz ki sen emrettin, yemek bize helal, haram kıldık. Senin istediğin için, senin söylediğin şekilde. İçmek bize helal, haram kıldık. Nikahlımızla bir arada bulunmak bize helal, haram kıldık. Şimdi geçmiş ümmetlerde hem Hristiyanlıkta hem Yahudilikte var dedim. Ancak onun ötesinde de, ha, önce onu söyleyeyim. Hristiyanlıkta ve Yahudilikte Ramazan orucu var. Ramazan orucu var. Onlar kendileri için emredilen bu orucun ayında değişiklik yaptıkları için kefaret oruçları ilave ettiler. Hristiyanlarda elli güne ulaşan on gün ilaveleri vardır. on günde bir Augustus'un matemi için ilaveleri vardır. elli günlük oruçlar, perhizleri. Onlar perhiz diyorlar. Pe- pek çok şey yemiyorlar da belli bir iki şey yiyorlar efendim. Yahudilerde de oruç var. Mesela Yom Kippur dedikleri tevbe orucu vardır. Büyük bir oruç. Onun gibi başka oruçlar da var. Biz şimdi o detay mesela Muharrem'in onuncu günü onlar oruç tutarlar. Muharrem'in kurtuluş orucudur bu. Malum Firavun'un elinden Musa Aleyhisselam Aşure günü kurtulmuştur. Oruç tutarlar. Yani onlarda da oruç var ama onun haricinde bakıyoruz. Mesela Budizm'de oruç vardır. Hem de nefsi terbiye etmek için, hem de yükselmek için. Hinduizm'de oruç vardır. Efendim onun haricinde Konfüçyüs dininde oruç vardır. Mani dininde oruç vardır. Ateşperestlerde oruç vardır. Yani yeryüzünde batıl dediğimiz bütün dinlerde. Neden onlarda böyle oruç var? Çünkü bizim tezimiz şu. İslam antitez değildir. Tezdir. Allah Celle Celaluhu Adem Aleyhisselam'ı yarattı.
Ve alleme Adem'el esmâ'e kullaha thumme arada aradahum alel melaike ayetine göre Adem Aleyhisselam'a ilim verdi. Bilgi verdi. Allah Celle Celaluhu yarattığı Adem'i Ya Adem uskun ente ve zevcukel cenne ayetiyle bir bahçeye koydu. Bir cennete. Ve orada orada ilk yasağı, şeriatın ilk maddesini koydu. Nedir o ilk yasak? Şu ağaca la takrabe hâzihi şecera. Adem ve Havva'nın tek maddelik bir şeriatı vardı. Bir ağacın meyvesinden yemeyecekler. Ve sonra bu hata edildi. Ve cennetten çıkarıldılar. İşte Adem Aleyhisselam ve Havva validemiz cennetten çıkarılmanın bedeli olarak zaman içerisinde Rabbi Zülcelal ve Tekaddes Hazretlerine sığınma noktasında oruçla tanıştı. Oruçla tanıştı. Adem Aleyhisselam'da oruç var. Dolayısıyla yeryüzünde insanlığın başlangıcı hak dinle ve hak dinin ilk umdelerinden birisi de Allah'a itaatte oruç var. Dolayısıyla Kabil'le birlikte yeryüzüne batıl dinler başladı. Önce ateşperestlik başladı. Akabinde efendim insanlar putlara taptılar, değişik şirk araçlarına vesaire. O insanlarda da bu anlamda oruç intikal etti. Çünkü atadan gelen bir şey var. Nitekim Mekkeliler de oruç tutuyordu. Peygamberimizden önceki oruç çerçevesinde söylemek gerekirse Mekkeliler de haftanın belirli günleri oruç tutuyorlardı ve tutana çok saygı gösteriyorlardı. Oruç tutanı çok kıymetli görüyorlardı. Dolayısıyla oruç bütün insanlık tarihinde var. Şimdi bugün yeni icat edilmiş bir şey değil. Zamanımızın şartlarıyla değerlendirilen bir şey değil. Çünkü oruç bir tedavidir. Psikolojik bir tedavidir, ruhi bir tedavidir, bir gıdadır. Aynı zamanda manevi yükseliştir. İnsanın iradesini keskinleştirmesidir, kararlılıktır. Yani bu bütün dinlerde uygulama alanında var olmuş bir şeydir. Yani bütün dinlerde vardır. Dolayısıyla bugünün Müslümanları yeryüzünde geçmişte bütün dinlerde var olan, hele dinimizde de Allah Celle Celaluhu'nun emri tecelli ediyor. Bunu tutmasınlar, bu çok ayıp bir şeydir. Bu arada şunu da hatırlatmakta yarar var. وَمَا كُنَّا مُعَذِّبِينَ حَتَّى نَبْعَثَ رَسُولًا. Allah Celle Celaluhu peygamber göndermediği hiçbir kavmi helak etmeyecek. Bu durumda yeryüzünde bütün kavimlere peygamber gönderildi. yüz yirmi sekiz bin veya iki yüz yirmi sekiz bin peygamber var. Nerede peygamber varsa orada da oruç var. Oruç insanlık tarihinin ilk tedavi aracıdır.
Küfürden tedavi, şirkten tedavi, nifaktan tedavi, fasıklıktan tedavi, yalancılıktan tedavi, zulümden tedavi, psikopatlıktan tedavi, dengesizlikten tedavi, aile huzurundaki huzursuzluktan, huzur, huzursuzluklardan tedavi. Kısacası oruç öyle bir devadır ki onun çaresi olmadığı, onun de deva olmadığı, ilaç olmadığı hiçbir şey yoktur değerli kardeşler. Öyleyse akıllı insan ya eyyühellezine amenu'daki ya eyyühe bunu ifade ediyor. Ruhuyla, bedeniyle, aklıyla hayata bakan insan oruç tutar. Oruç tutun, sıhhat bulun. Oruç tutun, Adem'le birlikte yaratılırsınız. Oruç tutun, Nuh Aleyhisselam'la tanışırsınız. Oruç tutun, İbrahim Peygamber'e arkadaş olursunuz. Oruç tutun, Musa Aleyhisselam'la görüşürsünüz. Oruç tutun, İsa Aleyhisselam sizi sever. Oruç tutun, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın yar ve yaranı olursunuz. Allah bizi Hazreti Muhammed'e yar ve yaran kılsın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.